Merhabalar, sevgiler, selamlar. Söz verdiğim video ile geldim. Bebekle seyahat. Şimdi e, biliyorsunuz bizim şu an beş aylık fakat yurt dışına çıktığımızda üç buçuk aylık olan bir bebeğimiz var. Ve e, bebekle seyahat etmek insanları korkutan bir şey açıkçası. Ya biz de korktuk mu? Korktuk. Çünkü çok küçük bir bebek, işte hastalanması durumunda ne yapabiliriz? Ya da birçok ihtiyacımız olacak, hangi birini götürebiliriz gibi e, sorular bizim de kafamızda vardı. Fakat biz bunları minimalize ederek yurt dışına bir seyahat gerçekleştirdik. Ve bu seyahatte de çok şükür hiçbir sorun yaşamadan döndük. Ee, siz de eğer böyle bir seyahat düşünüyorsanız, ki muhtemelen düşündüğünüz için bu videoyu izliyorsunuz, size bazı ipuçları vereceğim. Sizin işinizi kolaylaştıracak bazı şeylerden bahsedeceğim. Bir... Bu arada biraz size bebekli geziden bahsedeyim. Bebeğimiz için tabii ki bazı önlemler aldık. Mesela ona bu astronot mont denen ayakları ve elleri kapanan monttan aldık. Şapkası var her zaman. Ee, için çok kalın giydirmiyorum. Hani bir zıbın üzerine bir kıyafet şeklinde. Ee, gayet iyi gidiyoruz şu an. Çok şükür bir sıkıntımız olmadı. Burası da bayağı soğuk bugün. Hatta az önce kendime bir bere aldım. <laughs> Ee, Arjantin'de de almıştım hatırlarsanız. Mustafa bana boşuna M Ç demiyor. Yanıma böyle şeyleri düşünmeyip almıyorum. Sonra satın almak <laughs> durumunda kalıyoruz. Ama güzel oluyor, hatıra kalıyor. Arjantin'deki aldığımız çaldırmıştım otobüste. İnşallah bunu çaldırmam. Birincisi, biz bir yurtdışı seyahati yaptık. Yurtdışı seyahati yaptığımız için de pasaporta ihtiyacımız vardı. Benim ve eşimin zaten yeşil pasaportu var. O yüzden vizesiz e, giriyoruz ülkelere. Bebeğimiz için de aynı şekilde pasaporta ve e, vizeye ihtiyacımız var. E, bebeğimizin pasaportunda fotoğraf olması gerekiyor. Bizim aklımıza gelen bir soruydu bu çünkü. Fotoğraflı bir pasaport çıkartıyorsunuz. Eğer işte vize gerekiyorsa vizesini de almanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, biz kış aylarında gittik. Kış aylarında gittiğimiz için de bebeğimize e, o ülkenin şartlarına ya da işte mevsimine, e, soğukluk derecesine uygun bir mont aldık. Bayağı e, videoda da göreceksiniz, göstereceğim az sonra. Astronot mont dediğimiz, elleri ve ayakları bu şekilde kapanabilen, çekip kapattığımız e, ve kesinlikle soğuk geçirmeyecek, ortanın biraz üstünde kalınlıkta bir mont aldık. Çünkü biz Kasım ayında Avrupa'ya e, gittiğimiz için orasının soğuk olacağını düşündüm. Keza soğuktu da. E, bunu da bir şekilde aşmış olduk. İkincisi, bebeğimize bir şapka e, takmamız gerekiyor ve bu çok kirlenebilecek bir şey olduğu için de dört beş tane şapka götürmüştüm farklı farklı. Onları kullandım.
İkinci kuralımız mont dedik. Eğer kış ayıysa tabii, eğer yaz ayıysa buna ihtiyacınız yok. Ama yine de bebeğimizin e, serin akşamlarda üşümemesi için ya da işte o bebek olduğu için bizden bir tık daha kalın giyinmesi gerektiği için e, üzerine giydirebileceğiniz mont değil ama belki e, polar bir tulum olabilir ya da işte e, o tarz bir tık daha ince bir tulum götürebilirsiniz yanınızda. Ki zaten bol miktarda da battaniye götürmüştüm. Ben e, yaklaşık altı günlük bir seyahat planlamıştık ve dört tane battaniye koymuştum. Çünkü o da kirlenebilen bir şey. E, bir diğeri kesinlikle yanınızda götürmeniz gereken bebek arabası. Bebek arabası eğer bebeğiniz altı aydan büyükse işinizi görebilecek bir şey. E, çünkü yanınızda taşımanız gereken, atıyorum restorana girerken ya da işte e, uçağa bindiğinizde ya da havalimanında ya da e, yani birçok yerde arabada kullanabileceğiniz pusetinizin de yanınızda olması gerekiyor. altı ayın altındaysa bebek arabası artı puset götürüyoruz. Biz bir de ekstra olarak yanımıza kangurumuzu almıştık. Bu üzerimize bağlanan kangurular. O da bebeğimiz artık bebek arabasında yatmak istemeyip kucağımıza gelmek istediğinde, artık çok zorladığında bizi babasının ya da benim üzerime takarak, zaten montu da olduğu için üzerinde, üzerimizde taşıyabilmemiz için gerçekten birkaç yerde hayat kurtarıcı oldu. Eğer götürebiliyorsanız mutlaka yanınızda kangurunuzu da götürün. Bir diğeri kesinlikle özellikle kış ayında çıkıyorsanız götürmeniz gereken şey bebek arabası için şeffaf örtüler var. Hem bebeğinizi yağmurdan hem rüzgardan koruyacak bunlar. O yüzden yanınıza mutlaka bu şeffaf örtülerden alın.
Kızımız uyuyarak bize çok güzel yol arkadaşlığı yapıyor.
Bir diğer kuralımız bol kıyafet. Dedim ya altı gün için plan yaptık, biz yedi gün kaldık ama ben zaten on takım kıyafet koymuştum. Yani bu takım dediğim şey şapkasından, e, gerçi şapkayı hani çok miktarda koymadım ama e, tulumuna, e, zıbınına, e, çorabına ya da işte e, giydirdiğiniz başka bir şey daha varsa yelek olabilir mesela. Bunların on tane olması anlamına geliyor. Çünkü çocuk, yani bebek ister istemez e, kaka yapabiliyor ya da e, bir şekilde üzerine bir şey dökebiliyor, kusabiliyor. Çok fazla kusuyorlar biliyorsunuz o dönemde mide gelişimleriyle ilgili bir durum olarak. E, o yüzden altı günse on tane, atıyorum yedi günse on beş tane belki kıyafete ihtiyacınız var. Bol bol kıyafet götürün. Ha, bizim şu şansımız oldu. Budapeşte'de kaldığımız otelde bir ev konseptiydi ve e, çamaşır makinesi vardı. Deterjan alıp yıkama şansımız oldu. Olmayabilirdi ama olmasaydı da biz onlarla idare edebilecek durumdaydık. O yüzden bol kıyafet götürüyoruz.
Ee, bir diğeri, uçağa binecekseniz, uçakla gidecekseniz seyahate, uçak yolculuğu bebeğinizi zorlayabilir. Çünkü basınç değişikliği var, e, çok uçağın çıkardığı yüksek sesler var ve beni e, uçakta en çok zorlayan şey diğer çocukların korkması ve çığlıklarıydı. O çığlıklar tam ön sıramdan geldiği için bebeğimin de tedirgin olmasına sebep oldu açıkçası. Ama ben nasıl engel oldum? Bebeğimdeki işte bu basınç değişikliğini nasıl aza indirdim? Emzirerek. Emzirme ya da işte mamayla besliyorsanız biberon e, kalkışta ve inişte mutlaka çocuğunuzu besleyin derim. Çünkü o zaman yutkundukları için bu basıncı e, aza indirgeyebiliyorlar ve kulaklardaki bu ağrı azalabiliyor. Hatta belki de hiç yaşamadık diyebilirim. E, tam böyle emzirme ve birazcık sonrasını, e, yani şey kalkışı ve birazcık sonrasını emzirerek geçirmenizi tavsiye ederim. O zaman çok rahat bir yolculuk sağlayabilirsiniz. E, bir diğeri, bebeğimizin kişisel bakım ürünlerini mutlaka yanımızda götürüyoruz. Nedir bunlar? Şampuan, işte e, vücuduna banyo sonrası sürdüğümüz krem, işte e, D vitamini zamanı, çünkü bu ilk aylar D vitamini ilacı, demir ilacına başladıysanız demir ilacını yanınızda götürüyorsunuz. Bunları mutlaka unutmuyorsunuz. Eğer mama desteği veriyorsanız mamamızdan götürüyoruz. Ben mamanın kutusunun tamamını götürmeyi doğru bulmadım. Hem yer kaplayacaktı hem de çok fazla işte yerden geçeceği için mamada bozulma olabilir diye düşündüm ve çok da uzun bir süre olmadığı için şöyle küçük bir kaba koymuştum mamayı ve geldiğimde de o mamayı imha ettim kalanını. Ha, biz hiç kullanmadık bu arada. E, kullanabilirdim ama kullanmam gerekebilirdi. Onu düşünerek biraz bir kutu almıştım yanıma. E, bir de biberon götürüyoruz. Yani mama desteği sağ-, veriyorsak. Mama desteği vermiyorsak da aslında bunlar kurtarıcı şeyler. Yani e, aksi bir durum oluşabilir. O yüzden mutlaka yanıma koymuştum bunları. E, biberonu da yıkamak için ayrıca biberon deterjanımdan da bir kutu yanıma almıştım. Küçük bir kutuya boşaltıp bunları yanıma yani gerekir diye aldım. Alın derim. Onun dışında e, ben bebeğimi uyku tulumuyla uyutmayı daha doğru, daha sağlıklı buluyorum. Neden? Çünkü e, üzerinde işte battaniyeyi çok sevmeyen bir çocuk. Yani ya ittiriyor ayaklarıyla ya da birkaç kez mesela başına dolamış şekilde buldum onu. Çok korktum. O yüzden uyku tulumu giydirmeyi tercih ediyorum. Uyku tulumunu giydirdikten sonra çok rahat bir şekilde her yerde yatabiliyor. Zaten e, ilk otelimizde, bu da e, Belgrad'daki otelimizde bebek yatağı vardı odamızın içerisinde. Ha, ben kullanmadım çünkü e, biraz tedirgin oldum açıkçası. Hani e, buraya yatırsam nasıl olur bilemedim.
E, ikinci otelimizde yoktu bebek yatağı. Üçüncü otelimizde de yoktu bebek yatağı. O zaman da yanındaki yere yatırdım. Ya zaten üç kişilik odalar tercih ettiğimiz için, bebek olduğunu belirttiğimiz için daha büyük ve daha çok yataklı odalar verildi bize. O yüzden e, yatak konusunda sıkıntı yaşamadık. Ama uyku tulumu benim için çok kıymetli. Uyku tulumunu tavsiye ediyorum. Onun da hangi sıcaklıklarda, hangi derecede, ha kaç tog uyku tulumu almanız gerektiğini zaten araştırabilirsiniz. Ben bir tog kullanıyorum. Hem evde hem de gittiğim yerde rahatlıkla kullanabildim bir togu. Onun dışında e, size özellikle söylemek istediğim bir şey var mı? Bakıyorum notlarıma. Tabii ki böyle şeylerde notlar çok önemli. E, kalmamış sanırım. Ha, aa, bir şey daha. Tabii ki uçakta ve e, atıyorum alışveriş merkezinde gezerken, işte sokakta çok fazla mümkün olmuyor ama çocuğumuzu emzirir, emzirmemiz gerekiyor. Emzirirken de kullanacağınız emzirme önlüğü mutlaka yanınızda olsun. Onu mutlaka taşıyın. Uçak kalkarken kullanıyoruz. Ya da işte dışarıda gezerken bir yerde bebek bakım odasını her yerde bulmanız mümkün değil. Yani birçok restoranda yoktu. Öyle söyleyeyim size. Ee, birçok e, yani yerde sokakta geziyorsunuz ve bulma şansınız yok. İster istemez hani uygun bir yere girip emzirmek zorundasınız. Emzirme önlüğü kesinlikle hayat kurtarıcı. Onu her zaman yanınıza taşımanızı tavsiye ediyorum. Ee, evet, yanımıza bol miktarda bez alıyoruz. Bu da önemli çünkü bizim burada kullandığımız bezlerin aynısını belki bulamayabiliriz. Hatta marketlerde gezerken bir iki defa göz attım. Benim kullandığım bezin aynısını görmedim. Mutlaka vardır fakat aramam gerekecekti. Acil bir durumda da hani aramak çok zor çünkü bezsiz kalmak büyük bir e, kabus olabilirdi. Ee, bir diğer önemli maddemiz de seyahat sağlık sigortası. Biz bunu her yurt dışına çıkışımızda her birimiz için yapıyoruz zaten ki söz konusu bebek olunca kesinlikle yapmanız lazım. Kendinize yapmıyorsanız bile seyahat sağlık sigortasına ihtiyacınız olabilir. Çünkü yurt dışındaki tedaviler gerçekten sizi zorlayacak masraflara ulaşabilir. O durumda zaten orada ödüyorsunuz. Buraya geldiğinizde sigortanızı yaptıran şirket size bu e, ücreti tekrar ödüyor. O yüzden mutlaka seyahat sağlık sigortası yaptırın derim. Umarım keyifli, güzel, bol anılarla, bebeğinizle güzel, tatlı anılarla döndüğünüz seyahatleriniz olsun. Ee, yani bebekle seyahat etmekten korkmayın. Biz korkmuyoruz. Gittik, iki ülke gezdik, sınırdan da geçtik. Ee, ve bu malzemeler yanımızda olduğu sürece hiçbir yerde sorun yaşamadık. Size de bu malzemelerle yani gezebileceğinizi rahatlıkla söyleyebilirim. Ve e, bu yaz içinde mesela çok güzel planlarımız var. Daha uzun seyahatler planlıyoruz. Onları da söylemeyeyim. Sürpriz olsun. Takipte kalın. Hoşça kalın.